Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir troll yapacağız. Şu karşıdaki evde şu anda biri var ve biz onun evini yok edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım acaba bunu nasıl yapacağız? Şurada böyle kendime güzel bir yer ayarladım. Buraya gireceğim. Onun evden çıkmasını bekleyeceğim. Oh! Ne güzel bir gün. Aa, camımı kim kırmış benim? Bu evi de yaptırmam lazım. Neyse bir ara yaptırırım. Öncelikle şu büyük kitaplarımdan birkaçını yanıma alayım. Bunlar iyi para ediyor. Hadi bakalım. Birazcık gezeceğim. Büyük kitaplarında büyü yapmak için gereken materyalleri arama zamanı. Aa, bir sandık. İçinde ne ola ki? Oo. Bir kazma ve sandık. Değişik. Galiba burada biri maden kazıyormuş. Neyse, bunlar yanında dursun. Gitti. Ben de şunları alayım şimdi yanıma. Onun için aklıma çok güzel bir plan var. Nasıl olsa o büyük kitaplarından koymak için gelecek. Ben de kapısı açık değil mi? Evet açıktır, kapatalım. Hı, camları da kırıkmış. Neyse. Oo, burada bir sürü büyük kitabı var. Bu büyük kitaplarını şimdilik ben alıyorum. Ama merak etme. Sen yeteri kadar tadını alacaksın bu işin. <laughs> Neyse hadi bakalım. Oo, burada dev bir çukur var. Evin altına da sanki tuzak yapmış gibi. Değişik. Gerçi benim için de iyi bir şey. Bir sürü dinamit yerleştirmeme fırsat. <laughs> Güzel oldu vallahi bu da. Ha, tuzaklı sandığım da duruyor. Güzel. Yalnız bunu anlamaması gerekiyor. Evet. Bunu anlamaması gerekiyor. Bu yüzden ben etraftan bir tahta bulsam iyi ederim gibi. Bakalım bakalım nerede nerede nerede. Neyse ben hemen bulmalıyım. Arkadaşlar buldum ve geri geldim. Hemen şu tahtaları buraya koyayım. Sandıkları açtığı anda bütün evi patlayacak. <laughs> Neyse artık. Aklımda güzel bir plan daha var. Aklımda çok güzel bir plan daha var. Öncelikle evden kaçmak için çıktığı zaman ise, gerçi bunlar önceden de basabilir. Ne olur ne olmaz. Boş verelim şimdi. Zaten bunun yok olması için birebir. Ben kaçmam lazım. Onun gelmesini bekleyeceğim.
Of, hiçbir şey satamadım. Hiçbir şey. Hiçbir kitabı satamadım. Zaten kazmayla sandığı arkadaşıma hediye ettim. Of, neyse. Kitaplarımı yerime koyayım bari. Neredeyse akşam oldu. Gene hiç param yok gene. Bu pencereler yarına kaldı artık. Ne oluyor ya? Creeper nerede? Hayır. Hayır. Olamaz. Ya. <laughs> Ben de yana geçmiştim izlemek için. <laughs> Nasıl da patladı ama. <laughs> Oo, yanında iskelet falan var ama onlara dikkat etsem iyi ederim. Yok, inekmiş. <laughs> Artık kendine yeni bir ev yapması lazım. <laughs> Güzel güzel. Neyse, bu kitap da ilginç gözüküyor. Yanında dursun bari. <laughs> Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Eğer bunun gibi daha fazla troll videosu istiyorsanız aşağı bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. <laughs> Hadi görüşürüz.